Merhaba sevgili akrepler. Bugün kazancınızı arttırmanızı sağlayacak önemli fikirler bulabilirsiniz. İş yaşamınıza odaklanın ve görmezden gelinen ufak tefek gelişmeleri nasıl değerlendirebileceğinizi düşünün. Önümüzdeki dönemde fikirlerinizi daha kararlı şekilde savunabilir, ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Bugün 22 Nisan 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah 8.39'da Koç burcundaki Uranüs'te sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Hareketli bir gün geçirebiliriz. Ancak Ay gün boyu boşlukta kalacağı için değişken ve yüzeysel konularla da ilgilenmemiz mümkün. Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Zihnimizi maddi konular, somut ve pratik değerlerle daha fazla meşgul edebiliriz. İşe yarar, verimli fikirler üretmemiz mümkün. Akşam saatlerinde İkizler Burcu'ndaki Venüs, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Sosyal enerjimiz çok güçleneceği için sevdiğimiz kişilerle birlikte olabilir, sanat ve eğlence içerikli organizasyonlara katılabiliriz.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz